Paulo Coelho'nun dünya çapında milyonlarca okura ulaşan ve bir modern klasik haline gelen Simyacı adlı eseri, hayallerinin peşinden giden Endülüslü çoban Santiago'nun masalsı yolculuğunu anlatır. Bu yolculuk sırasında hayat, evren ve kişisel menkıbe üzerine pek çok derin anlam içeren sözle karşılaşırız. İşte Simyacı kitabından akıllarda yer eden on beş güzel söz. Birinci, bir şeyi gerçekten istediğin zaman, arzunu gerçekleştirmeni sağlamak için bütün evren işbirliği yapar. Kitabın belki de en bilinen ve ana felsefesini özetleyen sözüdür. Kişinin hayallerine ulaşmasındaki kararlılığının ve evrenle olan bağının altını çizer. İkinci, yüreğin neredeyse, hazinen de oradadır. Gerçek zenginliğin ve mutluluğun, insanın tutkularında ve kalbinin derinliklerinde saklı olduğunu vurgular. Üçüncü, bir düşün gerçekleşmesini bir tek şey olanaksız kılar, başarısızlığa uğrama korkusu. Hayallerin önündeki en büyük engelin dışsal koşullar değil, kişinin kendi içindeki korkuları olduğunu anlatır. Dördüncü, en karanlık an, şafak sökmeden önceki andır. Umutsuzluğa kapılmamak gerektiğini, zorlukların en yoğun yaşandığı zamanın genellikle aydınlığa en yakın an olduğunu hatırlatır. Beşinci, çünkü ben ne geçmişte ne de gelecekte yaşıyorum. Benim yalnızca şimdim var ve beni sadece o ilgilendirir. Her zaman şimdi de yaşamayı başarabilirsen, mutlu bir insan olursun. Yaşamanın ve anın değerini bilmenin mutluluğun anahtarı olduğunu ifade eder.
Altıncı İnsan sevince, nesneler daha çok anlam kazanıyor. Sevginin, dünyayı ve içindeki her şeyi daha anlamlı ve değerli kılan dönüştürücü gücüne işaret eder. Yedinci Yüreğine, acı korkusunun, acının kendisinden de kötü bir şey olduğunu söyle. Düşlerinin peşinde olduğu sürece hiçbir yürek kesinlikle acı çekmez. Çekilecek muhtemel acıdan korkmanın, acının kendisinden daha yıpratıcı olabileceğini ve hayallerin peşinden gitmenin bu korkuyu yeneceğini belirtir. Sekizinci Her zaman aynı insanları görürsek, onları yaşamımızın bir parçası saymaya başlarız. Yaşamımızın bir parçası saydıkça da, onlar bizim yaşamımızı değiştirmeye kalkışırlar. Çevrenin ve alışkanlıkların, bireyin kişisel yolculuğuna nasıl müdahale edebileceğine dair bir uyarıdır. Dokuzuncu Gözümüzün önünde büyük hazineler olduğu zaman asla göremeyiz onları. Peki neden bilir misin? Çünkü insanlar hazineye inanmazlar. Bazen en değerli şeylerin yanı başımızda durduğunu ancak onlara inanmadığımız için göremediğimizi anlatır. Onuncu Mutluluğun gizi, dünyanın bütün harikalarını görmektir ama kaşıktaki iki damla yağ unutmadan. Hayatın güzelliklerini keşfederken sorumlulukları ve asıl amacı unutmamanın önemini vurgulayan bilgece bir öğüttür. On birinci Basit şeyler en olağanüstü şeylerdir ve yalnızca bilgeler onları görebilir.
Gerçek bilgeliğin, günlük hayatın içindeki sadelikte ve sıradan görünen şeylerdeki olağanüstülüğü fark etmek olduğunu söyler. on ikinci. Herkesin kendi öğrenme biçimi vardır. Onun öğrenme biçimi benimkiyle aynı değil, benimki de onunkine benzemiyor. Ama ikimiz de kendi kişisel menkıbemizin peşindeyiz ve bu nedenle birbirimize saygı duyuyorum. Her bireyin yolunun ve öğrenme sürecinin farklı olduğuna, bu farklılıklara saygı duymanın gerekliliğine dikkat çeker. on üçüncü. Tekne limanda güvendedir. Ama teknenin amacı bu değildir. Konfor alanından çıkıp risk almanın ve hayatın amacını gerçekleştirmek için yola çıkmanın önemini anlatan metaforik bir sözdür. on dördüncü. Bütün günler birbirine benzediği zaman, insanlar güneş gökyüzünde hareket ettikçe hayatlarında karşılarına çıkan iyi şeylerin farkına varamaz olurlar. Rutinlerin ve monotonluğun, hayattaki güzellikleri görmeyi nasıl engellediğini ifade eder. on beşinci. İhanet, beklemediğin bir darbedir. Yüreğini dinleyecek olursan, sana baskın yapmayı hiçbir zaman başaramayacaktır. İç sese ve sezgilere güvenmenin, beklenmedik hayal kırıklıklarından korunmada önemli bir rol oynadığını belirtir.
Paulo Coelho'nun Simyacı adlı romanı, en temel anlamıyla, İspanya'dan Mısır piramitlerine hazine aramaya giden Endülüslü çoban Santiago'nun masalsı yolculuğunu ve bu yolculuk sırasındaki ruhsal dönüşümünü anlatır. Ancak kitabın konusu, bu basit özetin çok daha derinindedir. İşte konunun katmanları. Birinci dış yolculuk, fiziksel macera. Kitabın görünen yüzü, genç çoban Santiago'nun macera dolu hikayesidir. Santiago, sürüsüyle birlikte Endülüs topraklarında dolaşan, okumayı seven basit bir çobandır. Tekrar tekrar aynı rüyayı görür, Mısır piramitlerinin yakınlarında bir hazine gizlidir. Katalizör, bir falcı kadının ve ardından kendini Salem Kralı olarak tanıtan Melkisedek adında yaşlı bir adamın teşvikiyle, hayalinin peşinden gitmeye karar verir. Bu yola kişisel menkıbe adını verirler, yani kişinin hayatta gerçekleştirmek için doğduğu görev. Yolculuk, koyunlarını satar ve İspanya'dan Afrika'ya geçer. Yolculuğu boyunca soyulur, bir kristal dükkanında çalışarak yeniden para biriktirir, çölü aşan bir kervana katılır, bir vahada hayatının aşkı Fatma ile tanışır ve nihayetinde kendisine evrenin dili, ni ve simyanın sırlarını öğreten bilge simyacı ile karşılaşır. Tüm zorlukları aştıktan sonra Mısır piramitlerine ulaşır. İkinci iç yolculuk, ruhsal dönüşüm. Aslında kitabın asıl konusu Santiago'nun bu fiziksel yolculuk sırasında yaşadığı içsel değişimdir. İşaretleri okumayı öğrenmek, Santiago, yolculuğu boyunca karşısına çıkan tesadüf gibi görünen olayların aslında evrenin ona yol gösteren işaretler olduğunu keşfeder. Taşları, rüzgarı, çölü ve yıldızları dinlemeyi öğrenir. Korkularla yüzleşmek, bilinmeyenden, başarısızlıktan ve her şeyini kaybetmekten korkar. Ancak her zorlukta bu korkuların üstesinden gelmeyi ve onlara rağmen ilerlemeyi öğrenir.
Aşkın anlamı, vahada tanıştığı Fatma'ya aşık olur ve bir an için hayalinden vazgeçip onunla kalmayı düşünür. Ancak gerçek sevginin, kişinin kendi kişisel menkıbesini yaşamasına asla engel olmayacağını, aksine onu destekleyeceğini anlar. Anı yaşamak, özellikle kristal tüccarından ve simyacıdan, geçmiş veya gelecekte yaşamak yerine şimdiki anın önemini ve mutluluğun şimdi de saklı olduğunu öğrenir.
Kitabın ana fikri ve sürprizi. Son paragraflar kitabın sonu hakkında bilgi içermektedir. Santiago piramitlere ulaştığında, toprağı kazmaya başlar ancak hazineyi bulamaz. Bunun yerine soyguncular tarafından saldırıya uğrar. Tam umudunu yitirmişken, soyguncuların lideri onunla alay ederek kendisinin de benzer bir rüya gördüğünü, ancak rüyasında hazinenin İspanya'da, Santiago'nun yolculuğa başladığı yerdeki yıkık kilisede, bir incir ağacının altında olduğunu söyler. Santiago anlar ki, asıl hazine Mısır'a yapılan yolculuğun kendisi, bu süreçte kazandığı bilgelik, deneyim ve aşktır. Fiziksel hazine ise aslında her zaman başladığı yerde onu beklenmektedir. Ancak bu hazinenin yerini öğrenebilmek için onca yolu kat etmesi, büyümesi ve dönüşmesi gerekmiştir. Simyacı'nın konusu, insanın hayallerinin, kişisel menkıbesinin peşinden gitme cesaretini gösterdiğinde, tüm evrenin ona yardım ettiğini, bu yolculuğun amacının sadece hedefe varmak değil, yolun kendisinden öğrenmek ve dönüşmek olduğunu anlatan alegorik ve felsefi bir masaldır.
Çoban ve Rüyası. Kitabın ana karakteri, İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşayan Santiago adında genç bir çobandır. Santiago, ailesinin rahip olma arzusuna karşı gelerek dünyayı gezebilmek için çobanlığı seçmiştir. Gezgin hayatından memnundur ancak bir süredir tekrar eden bir rüya zihnini meşgul etmektedir. Rüyasında, Mısır piramitlerinin eteklerinde gizli bir hazine bulduğunu görmektedir. Kral ve kişisel menkıbe rüyasının anlamını öğrenmek için gittiği falcı kadından belirsiz bir yorum alır. Asıl dönüm noktası ise, bir bankta otururken yanına gelen ve kendisini Salem Kralı olarak tanıtan yaşlı bilge Melkisedek ile tanışmasıdır. Kral, Santiago'ya kişisel menkıbe kavramından bahseder. Her insanın hayatta gerçekleştirmesi gereken kişisel bir görev, bir hayaldir. Kral, bir şeyi gerçekten istediğin zaman, arzunu gerçekleştirmeni sağlamak için bütün evren işbirliği yapar, der ve onu rüyasının peşinden gitmeye teşvik eder. Santiago, bu ilhamla sürüsünü satar ve Mısır'a gitmek üzere Afrika'ya doğru yola çıkar. Hüsran ve yeniden doğuş. Santiago, Afrika'ya ayak bastığı ilk gün tüm parasını bir hırsıza kaptırır. Yabancı bir diyarda, beş parasız ve umutsuz kalır. Tam pes edip geri dönmeyi düşünürken, bir kristal eşya dükkanında iş bulur.
Dükkan sahibi, Mekke'ye gitme hayali kuran ama bu hayali gerçekleştirmekten korktuğu için dükkanından hiç ayrılmayan iyi niyetli bir adamdır. Santiago, yaklaşık bir yıl boyunca burada çalışır, yenilikçi fikirleriyle dükkanın işlerini canlandırır ve yolculuğuna devam etmek, hatta isterse İspanya'ya dönüp çok daha büyük bir sürü almak için yeterli parayı biriktirir. Ancak o, kişisel menkıbesini takip etmeyi seçer. Çöl yolculuğu, aşk ve işaretler biriktirdiği parayla Mısır'a giden bir kervana katılır. Kervanda, simyanın sırlarını kitaplardan öğrenmeye çalışan bir İngiliz ile tanışır. Çölü aşarken Santiago, kitaplar yerine çölü, rüzgarı ve yıldızları, yani evrenin dili, ni gözlemleyerek öğrenmeye başlar. Çöldeki kabile savaşları nedeniyle kervan, Alfayum adlı büyük bir vahada durmak zorunda kalır. Santiago burada, hayatının aşkı olan Fatma ile tanışır. Fatma'ya duyduğu aşk o kadar güçlüdür ki, bir an için hazineyi unutup vahada kalmayı düşünür. Ancak Fatma, gerçek aşkın bir erkeği asla kişisel menkıbesinden alıkoymayacağını söyleyerek ona cesaret verir. Santiago vahada, uçan şahinleri gözlemlerken bir işaret görür ve vahaya bir saldırı düzenleneceğini anlar. Vahanın liderlerini uyarır ve öngörüsü doğru çıkar, böylece vahanın kurtulmasını sağlar. Bu yeteneği, vahanın en gizemli ve bilge kişisi olan simyacının dikkatini çeker.
Usta ile yolculuk, zirveye ulaşmak. Simyacı, Santiago'nun doğru yolda olduğunu anlar ve yolculuğunun son etabında ona rehberlik etmeyi kabul eder. Birlikte çölü geçerler. Bu yolculuk sırasında simyacı, Santiago'ya yüreğini dinlemeyi, korkularıyla yüzleşmeyi ve kendisinin de evrenin ruhunun bir parçası olduğunu öğretir. Yolda askeri bir kampa yakalanırlar. Simyacı, Santiago'yu kurtarmak için onun rüzgara dönüşebilen çok güçlü bir simyacı olduğunu söyler. Üç gün süren bir içsel mücadelenin ve doğaüstü bir deneyimin sonunda Santiago, çölle, rüzgarla ve güneşle konuşarak kendini rüzgara dönüştürmeyi başarır ve hayatlarını kurtarır. Hazine, beklenmedik son. Santiago, en sonunda tek başına Mısır piramitlerine ulaşır. Rüyasında gördüğü yerde toprağı kazmaya başlar ama hiçbir şey bulamaz. O sırada yanına gelen birkaç soyguncu onu döver ve parasını alır. Santiago onlara hazine aradığını söylediğinde, soyguncuların lideri onunla alay eder. Kendisinin de yıllar önce benzer bir rüya gördüğünü, rüyasında hazinenin İspanya'da, yıkık bir kilisenin içindeki incir ağacının köklerinin altında olduğunu gördüğünü, ama bir rüya için koca bir çölü aşacak kadar aptal olmadığını söyler.
Gerçek hazine ve dönüş. O anda Santiago her şeyi anlar. Asıl fiziksel hazine, yolculuğa başladığı yerde, yani İspanya'daki o kilisede onu beklenmektedir.
Ancak bu bilgiyi öğrenebilmek için Mısır'a kadar gelmesi, tüm bu maceraları yaşaması, büyümesi ve dönüşmesi gerekmiştir. Kitap, Santiago'nun İspanya'ya geri dönüp kilisedeki hazine sandığını bulmasıyla sona erer. O artık sadece zengin değil, aynı zamanda bilge, cesur ve sevdiği kadına, Fatma'ya geri dönecek olan, kişisel menkıbesini tamamlamış bir adamdır. Asıl hazinenin yolculuğun kendisi olduğunu anlamıştır. Paulo Coelho, Simyacı romanıyla okuyucuya basit bir macera hikayesinden çok daha fazlasını, adeta bir yaşam felsefesini anlatmak istemiştir. Kitabın temel mesajı, evrensel ve zamansız temalar etrafında şekillenir. İşte Coelho'nun Simyacı ile okuyucuya vermek istediği ana mesajlar. Birinci, hayallerinin peşinden git, kişisel menkıbeni keşfet ve yaşa. Kitabın en temel ve en güçlü mesajı budur. Her insanın bu dünyaya bir amaçla, yani kendi kişisel menkıbesini gerçekleştirmek için geldiğini söyler. Bu çocukluktan beri kurduğumuz en saf hayalimizdir. Coelho, modern hayatın karmaşası, korkular ve başkalarının beklentileri yüzünden insanların bu hayalleri unuttuğunu, ancak gerçek mutluluğa ve tatmine ulaşmanın tek yolunun bu kişisel görevi tamamlamak olduğunu vurgular.
Evren seninle işbirliği yapar. Kitabın ikonik sözü olan, bir şeyi gerçekten istediğin zaman, arzunu gerçekleştirmeni sağlamak için bütün evren işbirliği yapar, bu felsefenin merkezindedir. Bu, pasif bir bekleyiş değil, aksine bir eylem çağrısıdır. Kişi hayali için adım attığında, kararlılık gösterdiğinde, karşısına çıkan tesadüflerin, insanların ve olayların aslında yolunu açan işaretler olduğunu anlatır. Coelho, okuyucuyu etrafındaki bu işaretleri okumaya ve onlara güvenmeye teşvik eder. Üçüncü asıl hazine yolculuğun kendisidir. Romanın en vurucu derslerinden biri, hedefe ulaşmaktan çok, o hedefe giden yolda yaşanan dönüşümün değerli olduğudur. Hazinenin, Santiago'nun yolculuğa başladığı yerde çıkması bunun en büyük kanıtıdır. Eğer Santiago o uzun ve zorlu yolculuğa çıkmasaydı, ne bilgelik kazanabilir ne aşkı tanıyabilir ne de hazinenin yerini öğrenebilirdi. Coelho, okuyucuya hedeflere körü körüne kilitlenmek yerine, sürecin tadını çıkarmayı, öğrenmeyi ve büyümeyi hatırlatır. Dördüncü korkuların üstesinden gelmek. Coelho, hayallerin önündeki en büyük engelin dış koşullar değil, içimizdeki korkular olduğunu söyler. Santiago'nun yolculuğu boyunca karşılaştığı korkular evrenseldir. Bilinmezlik korkusu, güvenli limanından yani sürüsünden ayrılma korkusu. Kaybetme korkusu, parasını çaldırdığında veya aşkı Fatma ile hayali arasında kaldığında hissettiği korku.
Başarısızlık korkusu, bir düşün gerçekleşmesini bir tek şey olanaksız kılar. Başarısızlığa uğrama korkusu, sözüyle bunu özetler. Kitap, bu korkularla yüzleşip onları aştığımızda ancak büyüyebileceğimizi anlatır.
Beşinci yüreğini dinle. Anı, yaşa. Simyacı, Santiago'ya sürekli yüreğini dinlemesi gerektiğini öğretir. Mantığın ötesinde, kişinin sezgilerine ve iç sesine güvenmesi gerektiği mesajını taşır. Yüreğimiz, bize kişisel menkıbemizi fısıldayan en güvenilir rehberdir. Ayrıca kitap, ne geçmişin pişmanlıklarına ne de geleceğin kaygılarına takılıp kalmadan, mutluluğun ve hayatın şimdi de, yani yaşanılan anda olduğunu vurgular. Altıncı gerçek simya, ruhsal dönüşümdür. Kitabın adı olan Simyacı, en büyük metaforu barındırır. Simyanın amacı, değersiz madenleri altına dönüştürmektir. Coelho'ya göre gerçek simya, insanın kendi içindeki potansiyeli ortaya çıkarması, yani ruhsal bir dönüşüm yaşamasıdır. Santiago, yolculuğun başında basit bir çobanken yolun sonunda bilgeliğe, sevgiye ve evrenin dilini anlayan birine dönüşür. Özetle, Paulo Coelho Simyacı ile okuyucuya şu mesajı verir: kendi kalbinin sesini dinle, hayallerini küçümseme ve onlar için yola çıkmaktan korkma. Bu yolda zorluklar, sınavlar ve sapmalar olacaktır ama eğer pes etmezsen, sadece hayaline ulaşmakla kalmaz, aynı zamanda bambaşka ve daha bilge bir insana dönüşürsün. Her bireye yazılmış umut ve cesaret dolu bir mektuptur.
Paulo Coelho'nun Simyacı kitabını neden okumanız gerekiyor? Simyacı sadece bir kitap değil, milyonlarca insan için bir ilham kaynağı ve kişisel bir yol haritası olmuştur. İşte bu kitabı okumanız için birkaç güçlü sebep. Birinci, kendi hayallerinize ve tutkularınıza yeniden inanmak için günlük hayatın koşuşturmacası içinde unuttuğunuz veya imkansız gördüğünüz hayalleriniz varsa, Simyacı size bu hayallerin ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Kitabın ana felsefesi olan kişisel menkıbe, kişinin hayattaki asıl amacı, sizi kendi tutkularınızı keşfetmeye ve onların peşinden gitmenin aslında en temel göreviniz olduğunu düşünmeye teşvik eder. İkinci, umut ve motivasyon bulmak için kitabın temel mesajı son derece pozitiftir. Bir şeyi gerçekten istediğin zaman, bütün evren arzunu gerçekleştirmen için işbirliği yapar. Bu felsefe, karamsarlığa kapıldığınız veya engeller karşısında pes etmeyi düşündüğünüz anlarda size güçlü bir umut ve motivasyon kaynağı olabilir. Evrenin sizin karşıtınız değil, yardımcınız olduğu fikri oldukça güçlendiricidir. Üçüncü, yolculuğun değerini anlamak için Simyacı, hedefe ulaşmaktan çok, o hedefe giden yolculuğun insanı nasıl dönüştürdüğünü ve asıl hazinenin bu süreçte kazanılan bilgelik olduğunu anlatır. Kitabın sonunda hazinenin beklenmedik bir yerde çıkması, bu fikrin en güçlü kanıtıdır.
Bu da size hayatınızdaki zorlukların ve başarısızlıkların aslında büyümeniz için birer fırsat olduğunu gösterir. Dördüncü sade ve akıcı bir dille derin felsefeyi keşfetmek için, Simyacı, karmaşık felsefi fikirleri masalsı ve akıcı bir dille anlatır. Okuması son derece kolaydır ancak üzerinde günlerce, hatta yıllarca düşüneceğiniz derinlikli mesajlar içerir. Bir oturuşta okunabilecek kadar kısa, ancak etkisi ömür boyu sürebilecek bir eserdir. Beşinci hayata farklı bir gözle bakmaya başlamak için kitabı okuduktan sonra etrafınızdaki işaretlere, tesadüflere ve sezgilerinize daha fazla dikkat etmeye başlayabilirsiniz. Yüreğini dinlemek kavramı size daha anlamlı gelebilir. Kitap, evrenle ve kendi iç dünyanızla daha derin bir bağ kurmanız için size yeni bir bakış açısı sunar. Altıncı hayatınızın bir dönüm noktasındaysanız, kariyerinizi değiştirmeyi düşünüyor, yeni bir yola girmek istiyor veya hayatınızın anlamını sorguluyorsanız, Simyacı tam da ihtiyacınız olan rehber olabilir. Milyonlarca okur, bu kitabı hayatlarının tam da böyle bir kavşak noktasında okuduklarını ve kendilerine doğru yolu bulmada inanılmaz yardımcı olduğunu belirtmiştir. Kısacası, eğer kendinize dair bir keşif yolculuğuna çıkmak, hayalleriniz için bir tutam cesaret bulmak ve hayatın zorluklarına karşı daha umut dolu bir perspektif kazanmak istiyorsanız, Simyacı'yı mutlaka okumalısınız. O, bir romandan çok, ruhunuza konuşan bir dost gibidir.